Süper Lig'in 11. haftasındaki dev derbide Galatasaray ile Fenerbahçe 2-2 berabere kaldı. Cimbom, Donk ve Linnes'in attığı gollerle mücadelede 2-0 öne geçerken Fenerbahçe, Valbuena ve Jailson ile cevap verdi. Terim yönetimindeki Cimbom bu sonucun ardından 20 puana yükseldi. Derbiye yardımcı antrenör Erwin Koeman yönetiminde çıkan Fenerbahçe ise 10 puana yükseldi. Ancak maç bitimiyle sahada inanılmaz olaylar yaşandı. Yayıncı kuruluş sebebiyle bu videoyu açıklamadaki siteye ekledik. Ulaşabilirsiniz. Olaylar Soldado ve Belhanda ile başladı. Tam anlamıyla boks sahasına döndü. Alanda birbirlerine tekme atanlardan birbirlerini kovalayanlara kadar neredeyse her şey vardı sahada. Şu anki görüntülerde Hasan Şaş'ı da olay yerinde görüyoruz. Fatih Terim'in hakeme sitem ettiği de kameralara yansıdı. Galatasaraylı bütün futbolcular bir anda Jailson'u kovaladı. Brezilyalı futbolcu koşarak soyunma odasına kaçmaya çalıştı. Galatasaraylı futbolcuların Jailson'u kovalamasıyla birlikte Barış Alıcı kendini siper etti. Önemli detaylar ise şunlar. Soldado Belhanda kavgası, Jailson'dan Belhanda'ya tokat, Serdar Aziz ve Garry Rodrigues birilerine saldırıyor ama kim olduğu belli değil. Hasan Şaş ve Skrtel kavgası, Jailson Serdar Aziz kavgası. Brezilyalı futbolcu ise koşarak soyunma odasına gitti. Jailson'un Belhanda'ya fiziki müdahalesi görüntülere yansıdı. Galatasaray futbolcularının da çıkış tüneline girdikleri, ondan sonra iki takım futbolcuları arasında koridorlarda istenmeyen görüntüler yaşandı. Bu görüntüleri veremiyoruz. Fırat Aydınus saha kenarında yaşananları izlerken VAR odasındaki hakemler de tekrar görüntüleri izledi. Maç sonunda Skrtel ile Hasan Şaş arasında yaşanan gerilimin ardından ortalık fena karıştı. Karşılaşma bitimi ise sahaya taraftarlar girdi. Ayrıca maç sırasında Fenerbahçeli bir taraftar hayatını kaybetti. Buradan başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz.